Arkadaşlar, Tuğra ve İkra feribota bindi. Şu an suyun üzerindeyiz.
Anne çok korkuyorum.
Neyden korkuyorsun? Sen çok seviyordun feribotu.
Ne batar?
Batmayız.
Ben bu sefer korkmuyorum.
Bak buralarda bir sürü martılar var.
Nerede?
Bak suyun üstünde. Birazdan biz bunlara simit atacağız.
Evet. Martı. Martıya sizi sen simit atayım.
Evet. Bize simit almış gelmiş. Tuğra'nın babası simit getirmiş.
Ben atacağım.
Şimdi martılara küçük simit atacağız. Arkadaşlar martıya bakın.
Tuğra şöyle havaya doğru bak bak. Bak bak Tuğra böyle.
Baba bana bir tane büyük ver.
Arkadaşlar şu an martılar üstümüzden geçiyor.
Bak bak bak.
Arkadaşlar martılara bakın, üstümüzden geçiyorlar. Simit savaşı yapıyorlar.
Böyle böyle bak havaya havaya.
Görüyorsunuz. Tuğra martıları besliyor arkadaşlar.
Nasıl güzel mi? Tuğra sen ne yapıyorsun?
Tuğra simitleri kocaman kocaman atıyor.
Martılara mı besliyorsun?
Bunlar ne kadar martı.
Tuğra martıları besliyor.
Martılar simitleri havada kapıyor.
Evet.
Var mı?
Hadi besleyin güzelce martıları besleyin.
Baba ben hep ayağını da tuttu.
Evet. Hadi besleyin martıları.
Başka simit? Simit bitti. Hayır.
Martılar karnını doyurdu. Suyun üstündeler şimdi. Evet çocuklar, yavaş yavaş atın bakalım geliyorlar mı?
Nereye?
Bakalım buraya toplaşıyorlar mı simitin kokusunu alıp? Evet, simitlerimiz bittiği için babası gitti hemen tekrar yeni simit getirdi. Şu martılara bakın, bizim simitlerimizi yemek için geliyorlar.
Küçük küçük kırın tamam mı? İkra küçük küçük kırın. Besleyin martıları.
Ne kadar tatlılar ya. Tuğra, kaç tane martı var burada sayabiliyor musun?
12 tane.
12 tane saydın mı yoksa hepsini?
Saymadım da biliyorum ama.
Saymadın ama biliyorsun.
Değil.
Bakar mısınız? Hepsi bizim için geldi buraya. Tuğra'nın martıları bunlar.